Merhaba arkadaşlar. Bugün Batmobile'imizin videosunu çekiyoruz.
Evet, karne hediyesi olarak yurt dışından bir yakınımızın getirdiği Batmobile yarasa araba olduğunu iddia eden bir ürün. Kutumuz bu şekilde. Batmobile R C, yani radyo kontrollü. Şurada kolay kullanımdan bahsediyor. Ee, altı farklı yönde hareket yeteneğinden bahsediyor. Kutunun bu yüzü böyle. altı farklı yönde hareket, iki nokta dört gigahertz bandını kullandığını belirtiyor. Ön tekerlekler için aks ayarının olduğunu, e, yolda sapma yapıyorsa eğer, sağa sola çekiyorsa düzeltme yapma olanağının olduğundan bahsediyor. Suçluların dikkatine Batman şehir sokaklarında devriye geziyor şeklinde bir uyarı, havalı bir uyarı yapmışlar. Burada otentik Batman tasarımı şeklinde bir iddiası var. Kutuda başka bir şey yok. Aracımız da bu şekilde. Biraz tombik bir tasarım var. Ee, Birçok Batman filmindeki arabadan esinlenmiş. Arka kısmı bu şekilde. Uyduruk bir plastiği yok. Kaliteli bir plastiği var. Alt kısım bu şekilde. üç tane ince kalem pil. Şurada aks ayarı var. Ee, olur da sağa sola çekme yapıyorsa buradan düzeltme payı verebiliyoruz. Evet, hare-, tekerlek hareketlerini görüyorsunuz zaten. İleri geri, sağa sola. Kumandayı verir misin oğlum? Kumandamız bu şekilde, küçük bir kumandamız var.
Arkalarına şeyini taktım.
Ortada yarasa logomuz, ileri geri fonksiyonu, sağ sol fonksiyonu. Tel antenimiz yok, gizli antenimiz var. Aa, bunlar nedir oğlum?
Neyler? Onları ben taktım.
Bunlar? Ne, ne işe yarıyor bunlar?
Şey, şu kutuya sabitlensin diye. İstersen çıkarayım.
Hmm. Ha, buraya mı bağladın? Tamam. Ee, kumandamız da iki ince kalem pille çalışıyor. Yani anlatılacak olanlar bu kadar. Şimdi bir iki hareket gösterelim.
Ha, oynayayım mı?
Evet.
Ha, sponsorumuz baba.
Evet. Yine Nescafe sponsorluğunda bir video.
Destek de yapmayın.
Hadi dönmen ne kadar uzun sürdü. Dön artık.
Var mı oğlum ekleyeceğim bir şey?
Çok alışık olmadığım için pek
Evet, biz daha önce de birkaç uzaktan kumandalı araba almıştık. Kumandaları dayanmamıştı. Pil tüketimleri aşırıydı. Zaten bozulmuşlardı, ardından iletişim kuramaz hale gelmişlerdi. Merak ediyoruz bakalım bu oyuncağımız, bu aracımız ne kadar dayanacak. Ee, yurt dışından gelen bir ürün olduğu için beklentilerimiz biraz daha yüksek bu sefer. Var mı oğlum söyleyeceğim bir şey?
yok.
O zaman herkese iyi tatiller dileriz.